Selamun aleyküm arkadaşlar. Bahçe sardunyalarımızı yavaş yavaş içeriki alana almıştık arkadaşlar. İçeriki alana almamızın sebebi böyle üstlerinden yağmur yemeyecekleri şekilde. Evet arkadaşlar, içeri çiçeklerimizi aldığımız zaman içeride de biraz bir hastalık daha geçiriyorlar arkadaşlar. İster istemez bu sonbahar hastalığı gerçekten çiçeklerimizi vurdu. Diplerine dün kazarak önce bir havalandırdım onları. Şimdi bakın sararan yapraklarını tek tek alacağız arkadaşlar. Çünkü bunlar hastalık yaptı. Bunları hemen köklerinden koparalım ve hemen çiçeğimiz gökünden tekrar yeni çomaklarını vermeye başladı o yapraklarından altından. Ve diğer sardunyamıza geçelim arkadaşlar. Bakın bu sararan yaprakları hemen almalıyız. Altından yeni çomaklarını veriyor çünkü arkadaşlar. Alalım. Evet. Yeni çomağını gördünüz mü? Hemen dibinden üstteki yapraklarını ayıklamak zorundayız arkadaşlar. Bakın hasta yaprakları. Şöyle, evet. Bu dibinden gelen yeni çomakları büyüteceğiz arkadaşlar. Ve bu bulaşmadan hemencecik toplayalım yaprakları ve bahçeye atalım. Hepsinde aynı şekilde var. Ve çünkü diplerinden içeride hemen içeri aldığımız zaman yeni çomaklarını vermeye başladığı için hemen üstteki yaprakları hastalık yaptı ve hemen sararmaya başladı. Onları tamamen ayıklayacağız arkadaşlar. Sarı yaprak kesinlikle ve kesinlikle çiçeklerinizde tutmayın. Evet. Bu da aynı şekilde bakın hep yeni çomakları ve bu yeni ektiğim sardunya. Tamam. İşlemini yapmıştık. Şu yandakisi hastalık yaptı. Bu tutmadı arkadaşlar. Bakalım. Biraz daha dursun. Tamamen tutmasa alacağız onu. Ve bakın diğerlerinde de aynı gelmeye başladı ve tomurcuğunu açıyor. Bu ayıtlamayı kesinlikle hemen dibindeki çomaklarının büyümesi için hemen onları ayıtlayacağız ve çiçekler boyunu yukarı doğru verecek arkadaşlar. Hepsinde var. Çünkü bu dal yaprakları yaşlı.
Güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Nasıl da canlandı. Bunda yok. Ancak da zaten açmak üzere. Dibindekini hemen alalım. Çok kür, bakar mısınız? Ne kadar kür tipi. Evet, yaprakların hepsini alacağız. Şöyle. Evet, tamamen aldık. Şimdi havalar iyice soğudu mu bunları da soğuktan daha içeri tarafa alacağız ve taşıyacağım onları. Tamamen ayıtladık. Bunları bakın ne kadar hemen diplerinden ayıtlayacağız arkadaşlar. Ayıtladık hasta olanları. Şimdi bakın hiç bırakmadık. Bir değişiklik içeri aldığımız zaman da, çünkü içerisinin havasına alışırken bakın bunda daha çok var arkadaşlar. Sardunyalarımıza sık sık bakalım arkadaşlar. Sardunyalar çok sevgi istiyor, çok bakmak istiyor arkadaşlar. Hemen koyup kenara bırakamıyorsun. Hep elin onlarda olacak arkadaşlar. Evet. Bakın ne kadar ayıtladık. Evet, sardunyalarımızın bakımını yavaş yavaş yeşeren yapraklarını bıraktık. Sararan yaprakları aldık arkadaşlar. Şimdi birkaç gün sonra tekrar gene dün diplerini kazdım. Şimdi bakımlarını yaptım. Sardunya bakımı derken sardunyaların sararan yapraklarını ayıtlayacağız arkadaşlar. Şöyle Çok da güzel oldular. Evet, bu da kırmızı. Bunu da komşudan aldım. Rengi çok güzel arkadaşlar. Çok tatlı. Şöyle gördüğünüz gibi sardunya bakımını haftada bir kez sardunya bakımı mutlaka yapalım arkadaşlar. Ve hemencecik sararan yapraklarına sararma düştüğü anda hemen onları toparlayalım arkadaşlar ki şey yapsın, diğerlerine geçmesin arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi hemen hepsini ayıtladım. Sardunya bakımını haftada bir kez yapalım. Sulamayı da artık çok sulamayacağız arkadaşlar. Bakacağız toprakları ıslaksa kesinlikle ve kesinlikle su dökmeyin. Benim toprakları kuru olana daha